Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün bir farklılık var. Kameralı video yapıyoruz. Bahsetmek istediğimde farklı konular çok. Buna iade sisteminde bir değişiklik, yeni crosshair'ların renkleriyle alakalı olan bir olay var. Onu detay vermeyeyim şu anda. Tabii ki biliyorsunuz son yayınlarda da Champions 2022 turnuvasının grup aşamalarını izliyoruz beraber. Oradan da line-up'lar olacak. Siz de gelip beraber izlemek istiyorsanız kanalı biliyorsunuz. Veya ben aşağıya bir yere koyarım. Bunlara geçmeden önce de bu videonun sponsoru Sony'den bahsetmek istiyorum. Zaten fark etmişsinizdir, kafamda farklı bir kulaklık var. O da Sony INZONE H9. Normalde planım bir süre denemekti fakat muhtemelen bununla devam edeceğim gibi. Öncelikle H9'un galiba en çok dikkat çeken özelliği veya etrafta gördüyseniz çok kişinin bahsettiği olan özelliği aktif görüntü engellemesi ve bunu açtığınızda cidden böyle sanki sizi alıyor, farklı bir odaya koyuyor, bomboş bir odaya. Etrafınızda başka bir şey yokmuş gibi. Zaten böyle garip bir his oluşturuyor kafanızın etrafında. Ben bunu mesela açıyorum. Önde bir vantilatör çalışıyor. Onun sesi tamamen gidiyor veya dışarıda sürekli arabalar geçiyor benim. Full gidiyor. Ben ama kullanmıyorum bunu. Ben duymak istiyorum etrafımı. İkincisi ise 360 mekansal ses özelliği. Bu da sırf FPS oyunlarında daha da kullanışlı olması için yapılmış sanırım. Ki evet, gerçekten sadece oyuncuları duymak değil, nerede olduklarını anlaması bence bayağı kolay oluyor.
Aa, 22.
Hı?
Alt kısmı backside bir tane TP mi attı?
Değil değil değil, biliyorum.
Fake fake.
Görmedim ben TP attığını.
Yok yok, tip.
Ben duydum ya. Bir de uzun pil ömrü olayı var. Uzun derken de böyle 32 saat gibi bir süreden bahsediliyor. Çünkü ben bir haftadır kullanıyorum. Galiba iki defa şarja taktım. Zaten hızlı şarj olduğu için de çok fazla uzun süre şarja takılı kalmasına gerek kalmıyor. Son söylemek istediğimse cidden rahat yani şu pedler rahat. Bir de ben günde 12 saat falan takıyorum. Sürekli saçlarımı baskı yapıyor. Fakat bayağı hafif olduğu için saçlarımı tamamen yere yatırmıyor en azından. Şöyle bu kadar. Bu da artık mecburi. Önceki haline eğer yayınlara geliyorsanız kesinlikle önceki halini görmüşsünüzdür. Siz de daha detaylı incelemek istiyorsanız burada aşağıya ben link bırakacağım. Oraya tıklayıp gidip böyle bakıp daha detaylı bakabilirsiniz. Orada bir güzel bir şey var. Şimdi öncelikle bu iade sisteminden bahsetmek istiyorum. Eskiden asla Radiant bastığınız bir skin'i falan iade edemiyordunuz. Fakat şu anda bu iade sitesine girdiğiniz zaman son 3 aydaki alımlarınızı görüyorsunuz. Ve bu alımlarda da sadece Radiant bastığınız silahlar, yanlarında da kaç Radiant bastığınız falan gözüküyor. Ama burada siz o Radiant için iadeye bastığınız zaman da size normalde geliştirilmiş skinleri iade alamadıklarını fakat bunu bir defaya mahsus yapabileceklerini söylüyorlar. Bu da bence güzel bir şans olmuş. Yani bazı skinleri gerçekten geliştirdikten sonra heves kaçanlar falan oluyordur. Onlar için iade edip tekrar yeni bir skin almak için bir şans doğmuş. Ama şu anda herkes gerçekten, yani Türkiye'deki herkes bunlarla uğraştığı için bu iade işlemleri biraz yavaş gerçekleşebiliyor. Zaten onlar da kendi sitelerinde üstte bir uyarı bırakmışlar. Şu anda bu iade sisteminin yavaş çalışabileceğine dair. Ben de bir baktım fakat iade etmek istediğim şimdilik bir şey yok. O yüzden hiç ellemedim. Siz de buraya girmek istiyorsanız bu arada ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece Google'a Valorant iade yazdığınız zaman en üst siteye bir site çıkıyor zaten. Oraya giriyorsunuz. Riot hesabınıza giriş yaptıktan sonra benim o geçmişimi göster diyorsunuz. Tıkladığınızda da aşağıda o son 3 ayda aldıklarınız sıralanıyor. Yanında da işte kaç Radiant harcadığınız falan yazıyor. Tek yapmanız gereken iade ede basmak. Fakat dikkat edin, hesabınızda sadece bir kez yapabiliyor musunuz bunu? İleride kullanabileceğinizi sanmıyorum tekrardan.
Şu an bir risk alacağım. Benim sipariş geçmişimde şu an bu baltayı hatırlıyor musunuz? Şey baltası adını hatırlamıyorum. Neptün. Aynen. Neptün'ün baltasını hatırlıyorsanız ilk çıktığı zaman 1775 VP'yi yanlışlıkla koymuşlardı. Ben de direkt almıştım. Şu an onu iade etmeyi deneyeceğim. Normalde hesabımda 1500-1600 VP tarzı bir şey olması lazım. Şu an bana diyor ki bir daha böyle bir iade yapamayız. İşte iade edilmek istenen işlem almışlar falan filan. Bu iade de geri döndürülemez. Ben bu Neptün Anchor'ı şu an iade ediyorum. Bakalım. İade talebin sıraya alındı. İade talepleri sıraya alındıktan kısa bir süre işlem alınır. Ancak nadiren de olsa iadenin işleme alınması falan filan demiş. Eğer ki bu iade edilirse bana 1775 mi gelecek, 3550 mi gelecek bilmiyorum. Şu anda da sipariş geçmişimi göster dedim. Şu anda iade edebileceğim bir içeriğe sahip değilsin diyor. Bir bug'a girdim galiba. Bakalım. Videonun sonuna doğru eğer iade edilmişse söyleyeceğim size de. Eğer ama dolandırıp 1775 aldığım baltayı 3550 iade edersem de söyleyeceğim size. Crosshair olayına gelince de Reddit'te gezerken kullanıcının birinin en kullanışlı rengi aradığını gördüm. Biliyorsunuz ki son güncellemeyle crosshair'lara istediğiniz rengi verebiliyorsunuz. Bu kullanıcı da oturmuş bütün haritaların renklerini çıkarmış. Onu da şöyle yapmış. Mesela Bind'ın bir sürü resmini topluyor. Sonuçta bu resimdeki renklerin bir değerleri var. Sonra bu renklerin ortalamasını alıp haritanın baskın rengini buluyor. Yani Bind haritasının baskın rengi. Bunu tek tek bütün haritalara yaptıktan sonra da bu renk değerlerini tersine çeviriyor ki o haritalarda bu renkler üzerinde en çok sırıtacak, görülmesi en kolay olacak rengi bulsun. Yani diyelim ki bir haritanın rengi siyah çıktı. Crosshair olarak beyaz kullanırsanız görmesi en kolay renk olur. En basit şekilde. Ben olabilecek en az komplike şekilde anlatmaya çalıştım. Çünkü arkada bayağı bir kodlama falan var. Eğer onları merak eden varsa GitHub linki de bırakmış. Gidip bakabilirsiniz. Bu işlemlerin en sonunda da turkuaz benzeri bir renk bulmuş. Tabi her harita için farklı renkler var fakat en çok çalışan bu turkuaz benzeri renk. Size de bu renk kodunu bırakacağım. Merak edenler gidip deneyebilir oyun içinde. Breeze'de bu arkadaki taşları biliyorsunuz. Çoğu zaman Jett falan updraft'la çıkıyor fakat siz istediğiniz herhangi bir ajanla oraya skillsiz çıkabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken de şu: kendinizi en soldaki taşa hizaladıktan sonra W basılı tutuyorsunuz. Sonra zıplayıp havadayken D tuşunuza ve aynı anda CTRL spamliyorsunuz. Yani zıpladınız, D bastınız ve CTRL'yi spamlediniz. Bir iki defa denedikten sonra aynı Haven eski C kutusuna çıkar gibi buraya da böyle bir sağ sol yapıyor, ondan sonra çıkıyor. Jett'in o C kutusuna çıkmasını 2 yılda düzeltmişlerdi. Bakalım bu ne kadar sürecek. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada eğer bir şeyler sormak istiyorsanız, direkt hızlı cevap almak istediğiniz zaman ben yayında olacağım. Bugün ara verdim fakat yarından itibaren tekrar muhtemelen her gün yayında biz bu maçları izliyor oluruz. Sizi de o yüzden Twitch 2xCivi adresinde bekliyorum. Zaten her yerde 2xCivi yani bulmak istediğiniz zaman çok şey yapmıyor. Şimdiki ben kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.